Sevgili dostlar, bugün aslında çok sevdiğim bir sözle başlamak istiyorum. Eskiler diyorlar ki, hüzma safa, dama keder. Biraz yabancı kelimelerin çok olduğu bir söz ama tam manası hüzma almak manasında kullanılır. Sefa yani mutluluk, huzur. Bunu al, dama ise terk et manasında kullanılır. Dama keder. Yani kederi, kötülükleri terk et diye. Şimdi büyüklerimiz bunu kullanmışlar. Onun için ben etimolojiye <laughs> çok güveniyorum. Çünkü etimoloji çok uzun sürede oluşmuş bir bilim. Bu açıdan baktığımız zaman aslında çok net bir şey söylüyor. Diyor ki hiçbir şeyin aslında iyisi ve kötüsü salt olarak bulunmamaktadır. Her şey siyah ve beyazdan oluşmamaktadır. Dünyada her şey aslında gri. Bu seçim ise bize ait. Bilgiyi aldığımız insanda o insan kötü mü, iyi mi, şuracı mı, buracı mı diye düşünmekten öte iyi kısımlarını alıp kötü kısımlarını bırakmak, mutlu edici olan kısımları alıp mutsuz edici olan kısımları bırakmaktan bahsediyor. Bir manası daha var aslında. Şöyle de birleştirmişler büyüklerimiz. Kadere iman eden kederden emin olur. Yani şöyle bir şey var. Biraz evvel de bahsettiğimiz gibi bizim temayülümüz, bizim meylimiz genelde insanları veya karşımızda gördüğümüz herhangi bir varlığı bir etiketle belirlemek istiyoruz. Bir çizgi, bir çevre çizmek istiyoruz ona. Ve o çevremizde kendi zannımızla ona göstermiş olduğumuz bir tavır var. Bu tavır genelde ya negatif oluyor ya pozitif oluyor. Halbuki biraz evvel dediğim gibi hayat çok gri. Hatta gri'nin çok güzel bir manası da şu. Biz diyoruz ki gençlik vaktimizde bizim aslında seçimlerimiz daha fazladır. Çünkü işte sağlığımız daha iyidir, yeni yeni şeyler görmekteyiz ve bunlara aşina oluyoruz. Dolayısıyla sanki seçimlerimiz çok fazlaymış gibi. Halbuki ihtiyar kelimesi, yani bizim yaşlı olarak almış olduğumuz kelime aslında hayır kelimesinden geliyor. Hayır ve ihtiyar aynı manada seçim sahibi olabilen demek. Hani belediyelerde ihtiyar heyeti diye bir alandan bahsediyor. Aslında seçimden bahsediyor. Aslında yaşlandıkça, olgunluğumuz arttıkça seçimlerimizin daha fazla olduğunu anlıyoruz. Çünkü gençken bize siyah beyaz görünen dünya artık nasıl ki saçlarımız siyahtan griye dönüyorsa yaşlandığımızda, burada da aynı şekilde bize yeni seçim hakları tanıyor. Zaten her işte bir hayır vardır sözünde de biz aslında şey gibi düşünüyoruz değil mi? Her işte bir iyilik vardır. Doğru tabii ki. Ama hayırın bir manası da aslında her işte bir seçim vardır. Niye buradan girdim? Çünkü günün sonunda iyi ve kötü, güzel ve çirkin çok relatif, çok izafi konular. Ama içimizi rahatlatacak. Şimdi kitabımızda Kendini Rahat Bırakma kitabında o şekilde başlamıştık. Burada kendi kim, rahatlık nedir? Bu konuları bir parça incelemek istiyoruz ama hayatımızın genel anlamında eğer biz gerçekten kötü dediğimiz, negatif dediğimiz şeyleri bir tarafa bırakıp da pozitif, iyi dediğimiz şeyleri hayatımızın içerisinde eğer tutarsak bu bizim ruhumuzun rahatlamasını sağlayacak. Gene etimolojik bir bilgi. Kitabın içerisinde de ilk benim düşündüğüm, yazmayı düşündüğüm konu rahat, rahiya yani koku manasındaki sözcük ve ruh kelimeleri aynı kökenden geliyor. Hatta ruh malum çok arkeik bir kelime. İbranice'de, Arapça'da ve birçok lisanda kendini gösteriyor. Hatta biz şaşırıyoruz bazen. Mesela Almanca'da ruhe diye bir kelime var. Dinlenmek manasında ruhe. Aslında kelime kökeni olarak gene ruhtan geliyor. O rahatlık üzerinden geliyor. Ve bunu fark ettiğimiz zaman da aslında bu bize şunu anlatıyor. Diyor ki rahat olması gereken, ruhik veya ruhede bahsedilen rahatlığın olması gereken içimizdeki varlık bir ben vardır benden içeru dediği Yunus'un kendi ruhumuz. Dolayısıyla bu ruhumuzu dinlendirmek, bu ruhumuzu rahatlatmak amacıyla iyiyi alıp kötüyü vermek, kötü gördüğümüz şeylerden uzak durmak, negatifliklerden uzak durmak ve pozitiflerle beraber olmak aslında bize kadim bir bilgi olarak geliyor. Buna başlarken şu da var, bir alıntıdan girmek istiyorum. Eflatun'a atfedilmiş bir hikaye. İnsanoğlunun sizi en çok şaşırtan iki davranışı nedir diye sordukları zaman Eflatun'a diyor ki çocukluktan sıkılırlar ve büyümek için acele ederler. Ne var ki çocukluklarını özlerler. Para kazanmak için sağlıklarını yitirirler ama sağlıklarını geri almak için de para öderler. Yarınlarından endişe duyarken bugünlerini unuturlar. Sonuçta ne bugünü ne de yarını yaşarlar. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaparlar ancak hiç yaşamamış gibi ölürler. Ve çok etkileyen bir şey tabii. Hiç yaşamamış gibi ölmek.
Burada ben gene o kadimden gelen ruhu rahatlatmak konusundan bahsediyorum. Gerçek manada bu dünyada yaşamak benim anladığım ve kadimin bana vermiş olduğu bilgiler itibarıyla ruhu rahatlatmaktan ibaret. Peki ne öneriyorsunuz diye sorduklarında şunu söylüyor. Kimseye kendinizi sevdirmeye kalkmayın. Yapılması gereken tek şey sadece kendinizi sevilmeye bırakmaktır. Önemli olan hayatta en çok şeye sahip olmak değil, en az şeye ihtiyaç duymaktır. Şimdi burada neden bundan bahsettik diyeceksiniz. Çünkü bu Eflatun'a atfedilmesine rağmen Eflatun'a ait bir hikaye değil. Aslında bu Rita Strickland'ın Interview with God, yani Tanrı ile Sohbet adlı kitabından alınma. Fakat insanlarımız o kadar kadim bir bilgi olarak görmüşler ki bunu Eflatun'a, bazı Lao Tzu'ya, çeşitli bilgelere, Marcus Aurelius'a atfetmişler bu hikayeyi. Halbuki bu hikaye aslında Rita Strickland'a ait. Ne yaptık? Belki ben yayıncı olarak burada kendime biraz şey yapmış olacağım ama genelde kaynak göstermek önemlidir. Bunu kimden alıyorsak alalım. Çok güzel bir bilgi. Ve tabii ki bu konuyla ilgili de kendi görüşlerimiz varsa, negatif görüşlerimiz varsa da onu kendi süzgecimizden geçirelim. Çünkü günün sonunda asıl amacımız kendimiz dediğimiz bu varlığın, kendi ruhumuzun dışarıdan almış olduğu bu bilgileri belli bir filtreden geçirmesi. Ancak kadim bilginin ne kadar önemli ve bize ne kadar güzel semboller verdiğini de burada açık ve net görebiliyoruz.